Bozkırın steplerinde sisli bir hava. Derin bir sessizlik hakim ovada. Kutsal Dağ'dan ötede akın başlar dört bir yana. Tanrı Dağlarından Maveraunnehr'e, Anadolu'ya yayılan bir yolculuktur bizim hikayemiz. Göktürk'tür aslımız, Oğuz'dur, Kayı'dır boyumuz. Turan yurdumuz, Kızıl Elma ülkümüz, Albayrak sevdamız, özgürlük ilkemiz, on yedi devlet kurmuş şanlı geçmiş bizimdir. Bir yükseliş destanıdır bizimki. Bir anka kuşu misali Altaylardan çıkan Akıncı gibi, adeta akkor olup yakarken engelleri, Anadolu'dan atağa kalkarak hürriyet yolunda jet hızıyla, dosta mir olup düşmana korku salarak çıktık yola. Bayraktar Tulgar'ımız, yüreğimiz son Gökbey.
Bugün yerli ve milli teknolojilerimizdeki başarıları eğer konuşabiliyorsak, bunda son on dokuz yılda atılan adımların çok büyük payı bulunuyor. Bugün Türk yapımı olan bu teknolojilerin semalarımızda çıkardığı ses hepimizin içini ısıtıyor, göğsünü kabartıyor. Büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmenin derdindeyiz.
Yeni yüzyıla bilim ve teknolojide kat ettiğimiz mesafeyle güçlü bir giriş yapıyoruz. Devlette elektronik projeler, enerji teknolojileri, medikal, biyoteknoloji, yerli ve milli aşı Türkovac, yerli solunum cihazı, E beş bin elektrikli lokomotif, uçan araba Cezeri, gözlem uydusu İmece ve TOGG gibi birçok alanda iftihar verici sonuçlar elde ettik, kendi doğal gazımızı çıkararak kullanıma sunduk, ilk nükleer santralimizi kurarak sayılı ülkeler arasında yerimizi aldık. Bundan önceki hedeflerimize ulaşmakta kalmadık, çoğu alanda daha da ötesine geçtik. Çünkü biz bu topraklara sevdalandık. Çünkü buralar aşkın, sevdanın, acının, mutluluğun, savaş ve medeniyetlerin harman olduğu kadim vatan toprağı. Şairleri sultan, sultanları şair kılan, kudretin kelamdan ve kalemden neş'et ettiği mümbit topraklardır buralar. Kiliminde, sahnesinde insanının çığlığı, umudu, acısı ve irfanı var. Burası Anadolu. Her köşesi adsız şehitlerle, bağrı yanık analarla dolu. Kavşağıdır cümle hasret yollarının. Yolcuların heybesi umut dolu, gurbet yolu, sıla yolu, ipek yolu, kral yoludur. Kısaca burası Anadolu'dur.
Bu toprakların sevinci, kederi, hasret ve sevda duygularını dile getiren, ilhamını bu topraklardan alan, ülkesi, milleti ve tüm insanlığın istifadesi için eser üreten, kültürümüzü yaşatan, nesilden nesile aktarılmasına vesile olan, gönüllerimizi ilimle, hikmetle, sevda ile dokuyan herkese destek olmaya devam ediyoruz. Biz bu ülkenin insanına, gençlerine sevdalıyız çünkü. Nasıl olmayalım ki? Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti ilan ederken, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyerek o günü ihya, geleceği inşa edecek Türk gençliğine bir hedef gösteriyordu. Bu ilkeden hareketle yola çıkan Türk sporu, kendi içerisinde farklı branşlarda başarılı olmuş onlarca özel isme bu aşkla ev sahipliği yaptı. Türkiye'ye ve dünyaya damgasını vurdu. Ülkemiz gençlerinde büyük bir sinerji oluşturdu. Şanlı bayrağımızı uluslararası gönderlerde dalgalandırarak ülkemize büyük gurur yaşattılar sporcu gençlerimiz. Çatışmaların ve savaşların küresel gündemi meşgul ettiği günümüzde sporun birleştirici, kucaklaştırıcı yönüne daha fazla ihtiyacımız olduğu bilinciyle güreş, voleybol, basketbol, boks, tekvando, ampute futbol, yüzme, okul sporları, okçuluk, boccia ve daha birçok alanda biz varız ve olmaya devam edeceğiz. Bilimde, kültürde, sanatta ve sporda da yeni yüzyılın adı Türkiye Yüzyılı.
Biz Türkiye'de bir teknoloji ekosistemi inşa etmek için gerçekten çok çaba harcadık. Gençlerimizin hayallerinin peşinden korkusuzca gidebileceği bir iklimi ülkemizde kurmak için de çok mücadele verdik. İşte bugün yıllar önce diktiğimiz fidanların kök saldığını, serpildiğini ve meyveye durduğunu görmenin bahtiyarlığı içindeyim. Gençler, bugün burada sadece Türkiye yüzyılının mimarları yok. Burada aynı zamanda geleceğin Hezarfen Ahmedi Çelebileri, İstikbal'in Uluğ Beyleri, Ferganileri, Birunileri, Ali Kuşçuları var. Burada hayalleri yarım kalan Vecihi Hürkuşlar, Nuri Demirağlar, Nuri Killigiller, Şakir Zümreler var.
Burada okuyan, araştıran, ülkesi ve vatanı için yüreği çarpan yarının bilim adamları, mühendisleri, münevverleri, girişimcileri var. Bu ülkenin gençleri olarak davamızı sizler omuzlayacak, bayrağı evlatlarınıza sizler teslim edeceksiniz.